Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu gece sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimiz ne durumda? Aklınızdaki kişinin enerjileri ne durumda? Olası gelecekte neler mümkün? Bunları görelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur herkes için. Ben hep söylüyorum, uyabilir de, uymayabilir de, hiç sorun değil. Sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendi değerinizi bilin. Kimsenin sizi dibe çekmesine müsaade etmeyin sakın. Hayatı ıskalamayın arkadaşlar. Yaşadığınız her anın kıymetini bilerek yaşayın, olur mu? Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu veren olası ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda bize ilişkinin akıbeti hakkında ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlıyoruz. İlk kartımızda kuruntular bu ilişkiye zarar veriyor. Her iki tarafın da aklını karıştıracak şüpheler gündemde. Bu yüzden de biraz atışmalar mümkün olabilir. Biraz sanki her iki tarafta da gerilim söz konusu. Peki bakalım erile. Erile baktığım zaman erilin sorumlulukları, maddi kaygıları onu bir düzen değişikliğine gitmeye zorluyor gibi. Dişile doğru hayatında umulmadık gelişmeler, beklenmedik karşılaşmalar yaşaması muhtemel. Burada bu karşılaşmalar onda mutluluk hissi yaratacağı gibi aşk itirafları da gündemde. Gelecek güzel haberler söz konusu. Bu ayrılık aslında mecburi bir ayrılık eril için.
Bu aşkın gerçekliğini dişille yüzleştiği zaman çok daha net görebilecek. Şu an için eril biraz paranoyak yapıda, kararsız ve melankolik ilerliyor. Bu durum düzelir mi? Olası sonuç kartımızda hep beraber göreceğiz. Peki dişil ne durumda? <coughs> Oo. Dişil yıpranmış, dişil güven sorunlarını aşmak istiyor. Dişilde böyle bir devinim söz konusu, böyle bir e, kader çarkı sanki onu buralara getirmiş gibi. Haksızlığa uğradığını hissediyor. Bir anda kavga etmek istiyor. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Ama burada dişilin olgunlaşma süreci var. Doğru yolu bulma süreci var. Aslında ilişkide hoşgörünün ne kadar önemli olduğunu anladığı bir sürece giriyor. Dişil her ne kadar gergin, agresif bir tutum sergilese de bu güven sorunlarını aşıp daha hoşgörülü, daha anlayarak dinleyen birisi haline dönüşecek diye düşünüyorum ben kartlara baktığım zaman. Peki olası sonuç neleri gösteriyor? Olası sonuçta kötü olan bütün hatıralar gidecek gibi duruyor arkadaşlar. Sanki e, bir anda her şeyi unutup yeniden başlanabilir. Ama burada her iki tarafın da sabırlı, birbirini anlayarak dinlemesi şart. Peki bakalım aklınızdaki kişinin enerjilerine ne durumdalar? Öncelikle genel moduyla başlıyoruz.
Aklınızdaki insanın korkuları var, egosu var. İnanılmaz derecede kendini geri çektiği bir süreç. Evet, sizi ruh eşi olarak görüyor. Ancak burada biraz kurban zihniyeti de çalıştırıyor. Eli kolu bağlı. Sorumluluk almaktan korkuyor, yüklerinden arınamıyor, birçok sorumluluğu sırtında taşıyor. Ve evet, sorumluluk almaktan kaçtığı için bir tükenmişliği de var. Bu tükenmişlik onda henüz daha aydınlanma yaşayamamasına neden olmuş. Peki sizin için ne düşünüyor? Şimdi bazı şeyleri artık anlamaya başlamış ancak burada üçüncü bir şahıs da var. Sizi ruh eşi olarak görse de, öyle düşünse de burada bitirmesi gereken bazı döngüler var. Ya sizinle bitirecek ya da karşı tarafla. Burada kararlı olması gereken bir süreçten geçiyor. Burada bir bitiş var arkadaşlar. Belki de sizin bitireceğinizi düşünüyor. Artık e, hayır, bir karar vermen lazım düşüncesinde. Burada illa bir başka kadın ya da bir başka erkek olmayabilir. Burada karmik bir bağ da olabilir. Burada aileler de devreye giriyor olabilir. Bir sıkışmışlık düşüncesi söz konusu. O yüzden de beklemede kalmayı tercih ediyor. Biraz inzivaya çekilmeyi tercih ediyor ki bu aşkın büyüklüğü ne kadar, ben ne hissediyorum, ben ne istiyorum sorusunun cevabını kendinde bulabilsin. Peki kalbinde neler olup bitiyor? Ne hissediyor?
Güçlenip denge bulması lazım. Evet, siz onun için ruh eşisiniz. Kalbinde de bu var. Ama enerjisi ayrılmış durumda. Bir türlü kendi duygularıyla denge kuramıyor. Güçlenme arzusu, dik durma arzusu var. Ama sevgisini sunmaya gelince bunu da biraz yetersiz kalıyor diyebiliriz. Burada sürekli bir dalgınlık söz konusu. Acaba gerçekten doğru mu yapıyorum? Peki, aklınızdaki kişinin kalbi dile gelseydi ne derdi? Bu kişinin egosunun ne kadar yüksek olduğunu şu kurduğu cümleden dahi anlayabiliriz. Ben siz mutlu olmandan endişe ediyorum. İnsanlar bana seni gösterdiğinde herhangi bir tepki veremiyorum. Keşke sözlerimi geri alabilseydim. Burada yapılmış son konuşmalar biraz kırıcı olmuş sanki. Belki de o şüpheler, o kuruntular, o kırıcı sözlerin temelini oluşturuyordur. Peki içinde bulunduğu duygu durum ne? Bu insan biraz vicdan azabı çekiyor. Biraz böyle kendine güvenini yitirmiş. Aklına takılan birçok şey var. Merak içerisinde size sormak istiyor. Ancak bunları öğrendikten sonra belki de kalbini biraz daha rahatlatıp mutlulukla dolabilir. Ama şu an için bu vicdan azabıyla baş başa kalmak zorunda. Çocuklarla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Sizin veya onun veya ortak. Kendi ilişkinize göre yorumlayabilirsiniz. Burada ayrıca masumiyet de var. Suçu olmayan, sizin suçunuzun olmadığını biliyor ama bu olayda sanki üstünüze çok fazla gelmiş gibi. Bu yüzden de Bir mevzuyu, aranızdaki bir mevzuyu aydınlatma isteği içerisinde. Bunun için de biraz zamana ihtiyacı var gibi ki bekleme kartımız geldi. Olayları biraz zamana bırakmış, süre tanımış, acele etmiyor. Sanki bir şeyler bekliyor. Sanki kendi kafasında kurguladıklarını tekrar gözden geçiriyor. Ondan sonra sizinle bir yüzleşme yaşayabilir. Peki olası gelecekte neler mümkün? Bu ilişki dönüşüyor arkadaşlar. Bu ilişki değişiyor. Bu ilişkide her iki taraf da kendini buluyor. Her iki taraf da kendi ruhunu arıyor. Sanki burada bir ruhsal birlik var ve burada öğretici bir ilişki söz konusu. Evet, bir ruh eşliliği var ama her iki tarafın da birbirinden öğreneceği çok şey var. Bu insan sizinle bir yuva kurmak istiyor, birlik içerisinde olmak istiyor, bir bağlılık geliştirmek istiyor. Bütün dileğini de bunun üzerine kurmuş durumda. dört hafta, maksimum dört ay içerisinde sanki bu belirsizlikler ortadan kalkıp biraz daha iyi ilerleyebilirsiniz. Ama bu dönüşümün gerçekleşmesi lazım. Sizin hayatınızda sizin için ani değişimler, hızlı gelişmeler söz konusu. Ve biraz bu keskin dili, sert tavrı bırakmanız gerektiğini söylüyor kartlar. Şu an her iki taraf da kendi fantezi dünyasında yaşıyor. Her iki taraf da dalgın, her iki taraf da düşünceli.
Çünkü her iki taraf da kendi içinde bir kavga veriyor. Karar vermekte zorlandığı kavgalar. Ama burada özellikle de Haziran'ın ikinci haftasıyla beraber sanki iki tarafın da kendi ruhunu bulduğu, olayların nedenini anladığı bir süreç başlayacak gibi ve burada bu dönüşüm gerçekleştiği zaman işte ilişki rayına oturabilir. Şu an için biraz daha böyle çalkantılı, hani o ilk katinada baktığımız gibi o şüphelerin devam ettiği, her iki tarafın da birbirine hoşgörüyü öğrettiği süreçler tamamlandığında bu ilişkide daha bir düzene girebilir. Peki bu ilişkinin size kattığı anlam ne? Umudunuzu kaybetmeyin. Biraz da mantığınızla hareket edin ve güvenmeyi öğrenin. Bu ilişkide inanç size aşılanması gereken duygulardan bir tanesi. Aslında bu ilişki size güvenin ne demek olduğunu öğretmiş, güvenmenin ne demek olduğunu öğretmiş. Burada size kendi özgürlüğünüzü kazanmanız gerektiğini söylüyor kartlar ve bunun için de biraz zamana ihtiyacınız var. Burada kart size inancı şöyle vurguluyor özgürlük kartıyla. Hiçbir şey seni durduramaz. Yolun açık. Ne istersen o olabilirsin.
Lütfen ne istediğinize, ne yapmak istediğinize, nereye varmak istediğinize, umutlarınıza dikkat edin, olur mu? Çünkü her biri gerçekleşebilir. Çünkü her biri sizsiniz. Lütfen önceliği kendinize verin. Bu akşamlık da benden bu kadar. Umarım sorularınızın cevaplarını bulabildiğiniz bir açılım olmuştur. Ben her birinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi ne saygıyı, en önemlisi kendinizden şefkati asla esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.